On dört yıllık paramız yapmış. Galatasaray'da hangi numara gelirse gelsin alıyorsun. Yani dört yapıyorsun.
Pınar.
Evet, üçüncüde Beşiktaş diyor. Tamam biz kardeş dedik, bir tek inşallah. Kazıya yavrum.
Buyurun taze tatlı buyurun.
Buyurun, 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 bol kepçe buyurun. Bol kepçe buyurun, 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 buyurun.
Buyurun deve tular, buyurun.
Evet e, beyefendi, çocuğunuz panayırda olabilir. E, kaybolmuş. E, polis arkadaşlarımız da bulmuşlar, size teslim etmişler. Ne diyorsunuz?
Teşekkür ederim memur arkadaşlara. Allah razı olsun.
Evet, e, panayır, panayır alanında e, İlçe Emniyet Müdürlüğü polis noktası e, bulunduruyor. Burada e, sahte para ve diğer telefon dolandırıcı gibi vatandaşlar burada e, e, uyarılıyor ve herhangi bir kayıp olduğu zaman, herhangi başka bir polis olduğu zaman da anında müdahale ediyorlar.
yüz elli, yüz elli. Defakto montlar yüz elliye, yüz elliye, yüz elliye. Bay bayan montlar yüz elliye. Ayırın, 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 ayırın. Kaba mont yüz elli. Devam, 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 devam. Bayanlar devam, bayanlar devam. yüz elli, yüz elli, yüz elli. İhracat, ihracat, ihracat.
Nereye yazıyorum isminizi? Hadi bakalım. Ayşegül de buradan aldı. Çok memnun kaldı. Hadi bakalım. İsimci...
Ee, pamuk şekeri satanları görüyoruz ama pamuk şekeri yapanı da burada görmüş olalım. Ee, bu burada pamuk şekeri yapılıyor. Bu, evet, burada kızımız da görüldüğü gibi hemen bunu ne yapıyor? Çevire çevire poşete yerleştiriyor. Kolay gelsin diyoruz.
Özel benden de sen de
Hadi hoş geldin. Ne var Tevfik?
Ne yapıyorsun ya?
Bu ne?
Evet, be- beyefendi afiyet olsun. E, panayır yerinde esnafsınız zannederim.
Teşekkür ederiz. Evet.
E, nereden geldiniz?
Biz Zonguldak'tan geliyoruz.
E, siz e, pazar pazar, panayır panayır e, dolaşarak e, tezgahınızı açıyorsunuz, ürünlerinizi satıyorsunuz.
Halka hizmet ediyoruz, evet.
E, peki e, panayırda alışveriş yapan e, kişiler avantajlı mıdır sizce?
Tabii ki. En şöyle en az yüzde otuz avantajlı sirkülasyon olduğu için sürümden kazanma gibi esnafın böyle bir düşüncesi vardır.
Ne gibi?
Çok satayım, az kazanayım. Halka da faydası olsun diye böyle bir avantajları var.
Yani vatandaşımız bu panayırdaki fiyatları değerlendirsin diyorsunuz.
Tabii dükkanda tabii dükkanda yüz lira olan bir ürün panayırda yetmiş beş liradır.
Peki memnun musunuz satışlarınızdan, Boyabat Panayırı'ndan?
Yani şu an için ekonomik durumlardan dolayı çok memnun değiliz ama şükür buna da hani fena değil.
İkili vereyim sana, gel. İkili vereyim, gel. Böyle olsun. İkili vereyim, gel. Buyurun, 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 buyurun. Bedavacı geldi. Markalar, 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 markalar. Bedavacı geldi.
Bir arada abla.
Selamünaleyküm.
Ablam alırsın. Öyle öyle.
Bir tane ben bilmiyorum.
Evet, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Evet. Ömer Aybak, e, ne diyelim? E, çiğ köfte nasıl gidiyor işler?
Ömer Aybak çiğ köfte abi.
Çok güzel gidiyor.
İşler iyi. Peki ilçe merkezinde yeriniz var mı?
Boyabat'ta mı?
Evet.
Boyabat'ta üç tane Ömer Aybak'ın e, bayiliği var. Birisi Yıldız Mahallesi, birisi Ziraat Bankası, birisi de Kumluk Mahallesi.
Siz neredesiniz?
Ben Kumluk Mahallesi'ndeyim.
Fiyatı düşürmüşsünüz.
Evet, evet. Uygun verelim dedik. Karlıdan geldik.
Vatandaş, vatandaş faydalansın diyorsunuz.
Tabii vatandaş için.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı işler beyefendi. Na- nasılsınız?
Eyvallah.
Nasıl, nasıl gidiyor? Satışlarınız iyi mi?
Şükürler olsun.
Peki. Allah bereketini versin.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Bu e, kasnak hem yapıyorsunuz hem satıyorsunuz.
Evet.
Buna ne diyorsunuz bu yaptığınız?
Elek, kalbur, evet, başka, süzek.
Elek, kalbur, evet. Bu baba mesleği mi? Nereden geldi bu meslek size?
Evet, baba mesleği.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ömrümüzün boyunca.
Yani çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum diyorsun.
Evet.
Memnun musunuz bu işten?
Memnunum.
Peki e, bu işi yapanlar e, mesela sizden birilerine, babanızdan size kalmış, sizden çocuklara kalıyor mu yoksa bu artık bu meslek bu meslek sizden sonra yapacak insan bulunmaz mı diyorsunuz?
Kalmıyor, kalmıyor. Yok. Aa.
Kaç lira peki bu elekler? Kalburlar?
Elekler on liradan başlıyor, otuz beşe kadar elek var.
Memleket neresi?
Çorum Osmancık.
Ee, yani hayatınız boyunca hep bu, bundan memnun musunuz?
Evet.
Para şey olarak, maddi olarak.
Memnunum, çok memnunum. Mesleğimiz güzel.
Yani e,
Kıymetini bilene, bilmeyene hepsi kötü.
yani elinizde kalmıyor değil mi? Her ürettiğinizi satabiliyorsunuz.
Yok abi yok. Satıyor Allah'ın izniyle. Burada olmasa başka yerde.
Peki tavsiye eder misiniz? İş, işsiz insanlara tavsiye eder misin? Ya öğrenin, işsiziz diyorsunuz böyle bir şeydi.
Yok ya öğrenmesine, ben mesleğimi kimseye vermem.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ne işi var? Herkes başka şey yapsın.
Ben memnunum diyorsunuz.
Dünyada meslek kıtlığı değil ya.
Evet. Peki hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol abim.